Herkese merhabalar. Biz bu video serimizle birlikte Çeşme'nin tarihi ve kültürel ögelerini anlatmaya başlayacağız. Çünkü yerli olmak demek o yeri tanımakla, o yeri bilmekle başlar. Bu coğrafyanın sunduğu imkanları, bu imkanların insanlara sunduğu ekonomik koşulları bilmeden, coğrafyada yaşanan tarihsel sürece hakim olmadan o yer bilinemez. Bu vesileyle Çeşmeli olabilmenin ön koşulu olan tarihi ve coğrafi bilgileri anlatacağımız video serimize başlıyoruz. Bu kapsamda ilk olarak Çeşme'nin kalbinde bulunan bir Türk kalesi olan Çeşme Kalesi ile başlamayı uygun gördük. Çeşme Kalesi'ni anlayabilmek için muhakkak Çeşme'nin Türk tarihiyle ilgili ilişkisini de anlamak gerekiyor. Çeşme'de yoğun olarak Türklerin hareket halinin başladığı zamanlar Çaka Bey'in Çeşme'ye geldiği dönemlerdir. Çaka Bey 1081 yılında Bizans'tan esaretten kurtulduğunda bu bölgeye gelerek ilk deniz donanmasını kurar. Ve bu vesileyle Çaka Bey de aynı zamanda ilk Türk deniz amiralidir ki bugün dahi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluşu olarak 1081 yılı gösterilmektedir. Çaka Bey ile başlayan Çeşme'nin Türk tarihi artarak devam etmiştir. Çünkü bölgenin bir liman konumunda olması, ticaret için elverişli limanları bulunması Çeşme'yi Türkler tarafından cazip hale getirmiştir. Osmanlı dönemine kadar bu giderek artarak devam etmiştir. Osmanlı egemenliğinde artık Çeşme Anadolu'nun bir incisi haline gelmiş bulunmaktaydı. Ve bu vesileyle yer yer buraya akınlar ve saldırılar yapılmıştır. Bunlardan en önemlisi 1442 yılında ve 1501 yılında Venediklerin yaptığı saldırılardır. Osmanlı'nın denizlerdeki egemenliğini rekabet olarak gören Venedikliler Çeşme'ye saldırarak Osmanlı'ya zarar vermeyi hedefini gütmüşlerdir. Zaten kalemizin yapılış amacı da tam olarak Çeşme'nin korunması içindir. Şimdi isterseniz günümüze kadar ulaşmış bu güzel kalenin bir Ceneviz yapısı mı yoksa bir Türk yapısı mı olduğunu gelin birlikte görelim. Şu an bu güzel Çeşme Kalesi'nin önünde bulunuyoruz. Çeşme Kalesi bahsettiğimiz saldırılardan sonra 2. Beyazıt Han döneminde yapılmış bir kaledir. Bunu nereden anlıyoruz diye soracak olursanız, kalenin hemen girişinde iç kale kısmında bir kitabede buranın Beyazıt Sultan tarafından yapıldığını ve mimarının da Bin Mehmet olduğu, Bin Mehmet oğlu Ahmet olduğu söyleniyor. Burada zaten tarihi vesika olarak bu geçiyor. Farklı bir bilgi de vereyim. Normalde biz şu anda kalenin önünden sahile bir mesafe içerisindeyiz. Ancak normalde bu kale yapıldığında direkt denize sıfır olarak yapılmıştır. Çünkü Yan muhitlerden ve arka muhitten çift surla örülü olduğu halde sadece denize sıfır olan kısmında tek sur bırakılmıştır. Bu bilgiyi de burada yürürken aklınıza canlandırabilirsiniz. Çeşme Kalesi'nin bazı kişi, kurum ve tarihçi olduğu iddia eden şahıslar tarafından Ceneviz yapısı olduğu iddia edilmekte. Ancak bu iddialara isterseniz tarihi cevaplar vererek yalanlayalım. Öncelikle şunu söylemek isterim ki eğer burada bir kale varlığı söz konusu olsaydı Osmanlı tahrir defterlerinde mutlaka bununla ilgili kaynak olurdu. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu eğer bir kale varsa buna atanmış mutlaka dizdarın bilgisini verir. Eğer bir dizdar varsa da kale dizdarı, yani kale görevlisi olarak aklınıza gelebilir. Buna ayrılmış bir tımar alanı da olacaktı. Ancak biz 1508 yılından önce, yani kale yapılmadan önce böyle bir bilgiye rastlamıyoruz. Kaldı ki bu kale neden yapılıyordu buraya? Venedik saldırılarına karşı bir tahkim oluşturması için. Eğer burada bir kale olsaydı zaten burası korunan bir bölge olmuş olurdu. Hem Venedikler buraya rahat rahat saldıramazdı hem de Osmanlı buraya yeniden bir kale yapma ihtiyacı gütmezdi. Yani biz bu kapsamda şunu çok iyi anlamamız gerekiyor ki bu kale Türk kalesidir. Bazıları bize şunları demekte. Kalenin etrafındaki silindir yapılar Ceneviz mimarisine aittir diye bir söylemde bulunuyorlar. Peki ben de onlara şunu sormak isterim. Fatih'in yaptırdığı Rumeli Hisarı ve Anadolu Hisarı da mı Ceneviz yapısıydı? Bu kale mimari olarak da bir Türk kalesidir. Yapılışı da bir Türk kalesidir. Kaldı ki onların iddia ettiği gibi bir Ceneviz ve hatta dedikleri gibi İonya'ya kadar uzanan bir tarihi yoktur. Çünkü burası Osmanlı döneminde ihtiyaç duyulduğu için yapılmış bir Türk kalesidir. Bunu sizlere bu şekilde açıklamak istedim. Mesela arkamda da heykelini bulunduğum kişiyi de anlatacağız. Kendisinin heykeli büyük olduğu gibi yaşadıkları da çok büyük tarihi olaylar vardır. İnanın nasip olur da Cezayirli Gazi Hasan Paşa'yı anlatırsak Hollywood filmlerini aratmayacak, hatta onlardan çok daha güzel bir hayatı vardır. Siz de bu vesileyle kanalımızı takip ederseniz sadece Cezayirli Gazi Hasan Paşa değil, Çaka Bey gibi, Hacı Giray gibi Çeşme'de bulunmuş, Çeşme'ye tarihine değer katmış bütün herkesin anlatımlarını yakından takip edebilirsiniz. Çeşme Kalesi'nin yapılış amacı öğrendikten sonra şu anda hangi amaçla kullanıldığını biraz anlatmak gerekiyor. Çeşme Kalesi Kültür Bakanlığı'na bağlı olan bir müze statüsünde.
İçeri girdiğinizde iki salonda müzeler var. İlk salonda 1774 yılında burada cereyan eden Osmanlı-Rus Deniz Savaşı'nın anlatımını olan, bu gösterimleri yapan bulgu belgeler, fotoğraflar ve kayıtlar bulacaksınız. Çok eğlenceli, güzel bir yerdir açıkçası. Üst kattaki salonlarda da Çeşme'nin çeşitli tarihsel dönemlerinde belirtilen buluntuların tarihi kayıtlarını ve materyal olarak birebir görebilirsiniz. Antik Yunan dönemine ait belgeler var. Roma'ya ait döneme ait buluntular var. Çok güzeldir. Ama bunların dışında neden Çeşme Kalesi'ne gelmeliyiz sorusunu şöyle açıklamak istiyorum. Çeşme Kalesi'nin 4 tane burcu var. Bu burçların yukarıdakisi iki tanesi Çeşme'yi çok güzel bir mevkiden görebiliyor ve fotoğraf çekilmek için de çok ideal bir konum sunuyor açıkçası. Zaten belki görmüşsünüzdür, Çeşme'ye gelip de Çeşme Kalesi içerisine girip fotoğraf çektirmeyen yok. Siz de belgelemek istiyorsanız Çeşme Kalesi'ne gelerek o dediğim burçların oraya çıkıp çok güzel fotoğraflar yakalayabilirsiniz. Ayrıca ufak bir tüyo daha vermek istiyorum. Kalenin önünde bulunan Cezayirli Gazi Hasan Paşa heykelinde çocuğunuz varsa çocuğunuzu aslan üstüne koyarak çok da güzel bir fotoğraf yakalayabilirsiniz. Çeşme'nin tarihini anlatırken Çeşme Kalesi ile başladık bu videomuzda. İlk başta sizlerle beraber Çeşme Kalesi'ne gelen tarihsel süreci anlattık. Çeşme Kalesi'nin nasıl yapıldığını ve Osmanlı döneminde yapıldığını vurguladık. Sonrasında Çeşme Kalesi'ne geldiğinizde şu anda dimdik ayakta bulunan bu kalede neler yapılabileceğini de dilimiz döndüğünce anlattık ve yapmanızı öneririz. Ve en son olarak da Çeşme Kalesi'nin Cenevizli mi, Türk Kalesi mi olduğu ile ilgili tartışmaları dile getirdik. Sizin de anlayacağınız üzere Osmanlı'dan önce böyle bir kalenin varlığını ne herhangi bir tarihi bulgu ne de arkeolojik bulgu bulunmadığından dolayı bu kaleye gönül rahatlığıyla bir Türk kalesi diyebiliriz. Biz şu anda Çeşme'de bir Türk kalesinin önünde yer alıyoruz. Peki sizlere de şunu sormak isterim. Sizce Çeşme Kalesi Ceneviz yapısı mıdır, Türk yapısı mıdır? Hem bununla ilgili fikirlerinizi hem de videomuzun genel ilgili düşüncenizi merak ediyorum. Ve eğer Çeşme'nin tarihi ya da coğrafyası ile ilgili merak ettiğiniz bir yer varsa bunu da çeker misiniz derseniz yorumlara belirtirseniz belki bir sonraki videomuz sizin istediğiniz video olabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.